Elen Karavan'dan herkese merhabalar. Ben Enes Urundaş. Tarih 14 Mayıs 2022, İzmir Menderes'teyiz. Bugün sizlere Elen 4 serisinin yeni bir imalatını tanıtacağız. Karavanın tanıtımına geçelim. Karavanımız Mercedes Sprinter orta şase 2016 model. Elen 4 serisinin yeni bir imalatı. Öncelikle karavana kamera çalışması yapıldı. Gece görüşlü, kayıt özellikle 4 adet. Bir tanesi sağda, bir tanesi solda, arka ve önde olmak üzere. Karavanın sol tarafında 2 adet karavan camı yapıldı. Hem sineklikli hem de perdelikli, ışık geçirmez. İthal bir tente var, Fiamma marka. Tente ve karavan camlarının ölçüleri şu anda ekranda mevcuttur. Sanremo marka dış bir ortam aydınlatmamız mevcut. Camımızın hemen üstünde. Temiz su depomuzun dolum ağzı, Fiamma marka. Karavanda 200 litrelik bir temiz su deposu bulunuyor. Tentemizin ayakları. Karavanın dışı boyandı, kuşak boyaması yapıldı. Bagajımıza aydınlatmalı gece görüş kamerası bağlandı. Kayıt özellikle. Bir adet karavan camı bağlandı bagaja. Artı olarak bagajdaki iki kapı söküldü. Onun yerine maraton olarak tabir ettiğimiz kapı yapıldı. Bunu biz yapıyoruz. Hop, açalım. Bagaj alanımızda çok fazla yer kalmıyor. Malum aracın tasarımından dolayı ve içine yerleştirdiğimiz ürünlerden dolayı. Kapatalım. Kullanıcılar buraya hem motor hem de bisikletlerini bağlayabilirler. Bu da tamamen Elen Karavan bizim imalatımızdır. Karavanın sol tarafına bir adet daha karavan camı yapıldı. İkişerli, toplamda 5 adet var karavan camı araçta. Turbo kombimizin egzoz gaz çıkış yeri. Karavanda turbo kombi var. 4000 kalori. Hem ortam hem de su ısıtıyor. Dış duşumuz hem sıcak hem de soğuk. Ve Defa marka elektrik giriş yuvamız. Küçük boy. Yine buraya da kuşak boyaması yapıldı.
İthal bir buzdolabı havalandırmamız. Karavanda 220 litrelik 12 volt ile çalışan bir buzdolabı var, çift kapaklı. Sizlere biraz da karavanın tavan kısmından bahsedeyim. Karavanın tavan kısmına yanlış hatırlamıyorsam 50'ye 70'lik bir ortam heksi bağlandı. Hem sineklikli hem de perdelikli. 28'e 28'lik bir banyo havalandırması. Setcom bir mobil uydu anteni bağlandı. Yalnız bu anten normal antenler gibi değil. Nerede olursak olalım 10 ülkeye bağlanabilen bir anten. Çok pahalı ve çok kullanışlı, kaliteli bir üründür. Tavanın tavan kısmına ekstra olarak Fiamma marka ithal bir tente bağlandı.
Elen Karavan'da Zafer Urundaş ulaşılmaz oldu mu hemen Erhan Tenekeci.
<laughs>
<laughs>
Merhabalar. Merhabalar, iyi akşamlar.
Merhaba. Merhaba Eren. Ya bak, daha çekim bitmemiş Eren, baksana devam ediyorlar.
Enes'im. Eyvah.
Vallahi bizim de sağ olsun demin de motosikletten tura çıktık. Goldwing'den arıza yaptı. Arıza yaptı sağ olsun Eren geldi beni bizim ekip arkadaşlarıyla beraber kurtardı.
Beni bırakırsanız burada öyle arıza yaparım.
<laughs> Senin şeyin mi tuttu lan yoksa Enes?
<laughs>
Ben gayet serbestim yani.
<laughs> He? Gönül mü koydun bize oğlum?
Yo.
Ya hastaydın sen Enes. 2 gündür hastaydı. Boğazı ağrıyordu.
Oh.
İyileşti. Biraz alın dedim gel aracın tanıtımını yap. Devam et. Erhan Usta ile beraber bize çıktık işte motosikleti bağladık yerine. Ne değil mi Erhan?
Kameraya bak, kameraya.
Evet. Olsun.
Olsun ya, biz muhabbet ediyoruz Enes.
Erçin sen ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
Ya ne yapalım, papatya tarlalarımız.
Papatyalar açarken <laughs> hakikaten ya yani gündüz çok muhteşemmiş ya.
Abi mükemmeldi ya.
Erhan söyledi bana da hani tam belli olmuyor ama muazzammış. Herkese merhaba. Bu arada merhaba demeyi unuttum bize. Ben
Merhabalar.
De ya, beni bırak abi.
mevzuya girdim.
<laughs> Videodayız.
<laughs>
Ben çıkıyorum arkadaşlar.
Klasik şey. Elen Karavan'dan ben Zafer Urundaş. Gerçekten sizlerin karşısına çıkmak çok güzel, çok keyifli, çok zevkli. Neden, nereden biliyorsunuz derseniz çünkü bizden birebir canlı tanışma imkanı bulduğumuz insanların tepkileri bu yönde. Çok keyifli, yani çok samimi. Hani ya diyorlar işte ya Zafer Bey, Zafer diyorlar, böyle çok hoşuma gidiyor. Akşamları diyorlar sizi evde seyrediyoruz, sabah kahvaltıda seyrediyoruz. Bu şey gibi olduk, böyle aileden bir parça gibi olduk. Bizler için de sizler öylesiniz gerçekten. Elen Karavan ailesi olarak gerçekten gün be gün büyüyen bir aileyiz, büyüyen bir firmayız. Sizlerin sayesinde, sizlerin desteğiyle. Karavan camiası aynı zamanda bununla beraber büyüyor. Avrupa araçlar çok fazla gelmeye başladı. Bunları yapıyoruz. Değil mi Enes? Belki ileride Avrupa'da Almanya'da düşünüyoruz. Bir şube <laughs> ileride, ne kadar ileride?
İleride.
Bu yaz <laughs> 3 yıl mı?
3 yıl.
Tamam. Zaten ben de Enes'e. Enes oğlum bak.
2 yıl gitmeyeceğim.
Yani oğlum dedim yani 1,5-2 yılım var. Ondan sonra ben yokum. Erhan Usta'yla ikiniz dedim. Allah nasip ederse devam edeceksiniz.
Ben siz yok abi.
Evet, beni maaşa bağlayacaklarmış. Plan öyleymiş. <laughs> Öyle mi?
Öyle, sen kendi planına. <laughs> Bağlamam ben.
<laughs> Vallahi olsun.
<laughs> Hayır.
Ayıp ya. İnsan babasını maaşa.
Niye bağlayayım bana?
<laughs> İşte besle kargayı, oysun gözünü veyahut da besle kargayı iyi şişmanlasın lafı buradan geldi. <laughs> Tam böyle lafı gediğine <laughs> bulduk. Bu arada Enes Arac'ın tanıtımı devam edecek.
Yapar Enes'im yapar.
Ben böyle bir merhaba demek için geldim. Sizleri gördüm. Sizlerin karşısına çıktım. Buluşmak, görüşmek dileğiyle. Elen Karavan'dan ben Zafer Ündaş.
Ben Erhan Usta.
<laughs> Evet.
<laughs> Saygılar, selamlar.
Karavanımız her ne kadar Elen 4 olsa da ön kısmı standart modelleri andırıyor. Standartlarda olduğu gibi burada masa, koltuk, dönerli sürücü koltuğu. Burası 1,5 kişilik yatak alanı oluyor. Şuradaki masa aşağıdaki raya geliyor. Ve masanın üstüne minder gelince burası bir yatak alanı olmuş oluyor. Birazdan göstereceğiz bunu. Videonun sonuna kadar <laughs> izleyebilirsiniz o yüzden. Burada bir adet daha karavan camımız var. Berlin marka ithal. Dolaplarımızın altına led bar döşendi. Dolaplarımız Berlin marka ithal bas çekler kullanıldı. Dolaplarımız ve gövdelerimiz lake boya oldu. Evet. Sürücü kısmımıza perdelik yapıldı. Boydan boya iki taraflı. Açıldığında kapanıyor ve bizi arka kısımdan tamamen ayırıyor. Sürücü kısmımıza kameralarımızın ekranı bağlandı. Anahtarı da burada. İki koltuk da dönerli oldu. Hatta bu koltuk döndüğünde burası yatak alanı oluyor. Az önce anlattım. İkisi de müşterilerimizin istediği renk ve dizayn olarak kaplandı. Evet, giriş kapımızın camına da Berlin marka ithal karavan camı yapıldı. Yine gövdesi lake boya oldu. Ayrıca tavanda lambiri oldu. Beyaza boyandı. Işıl ışıl iç açıcı bir karavan oldu. Benim boyum yaklaşık 1.92 ve karavanda şu an rahat rahat hareket ettiğimi görebiliyorsunuz. Burada yemek de yapabiliriz, oturabiliriz, yemek de yiyebiliriz. Mutfağımızın sol tarafına yardımcı masa yapıldı. Bu şekilde. Altına ufak bir eklenti. Mutfağımızın yine sol bitiş noktasına üç gözlü çekmece yapıldı. Berlin marka ithal bas çekler kullanıldı. Yine sağ tarafında bir adet dolabımız var. Evimiz, musluğumuz. Thetford marka üç gözlü triplex bir fırınımız. Tamamen gaz ile çalışır. Hem fırın hem de ocak. Üç gözlü ocak. Duvarımız, ışıklarımız, 220 girişlerimiz, ışıklarımızın anahtarları, bardaklığımız, tuzluğumuz, biberliğimiz. Bir adet daha dolabımız. Thetford'un altına bir dolap daha yapıldı. Ayrıca ikinci dolaba kontrol paneli yapıldı. Seviye su şamandıralarımızın dijital ekran göstergesi. Karavandaki nemi, dış nemi, hava sıcaklığını buradan görebiliyoruz. Depolarımızın litresini buradan görebiliyoruz. İnvertörümüzün anahtarı ve kontrol panelimiz. Banyomuz.
Banyomuzun tavan kısmına 28-28 hem sineklikli hem de perdelikli bir hek yapıldı. Dokunmatik bir ışığımız, duş başlığımız, iki gözlü aynalı bir dolabımız, tezgahımız, musluğumuz, evimiz, dolabımız bir adet daha. Majörtörlü bir tuvaletimiz yaklaşık 110 litredir. Yere ızgara yapıldı. 110 litre siyah, 110 litre gri depo. Mutfağınkiyle ayrıdır bu ikisi. Atık depoları her zaman ayrı koyuyoruz. Birisi gri ve birisi siyah olmak üzere. Banyonun hemen sol tarafına buzdolabı yapıldı. 220 litre. 12 volt ile çalışan. Buzdolabının altına bir adet daha dolap yapıldı. Karavandaki her yeri değerlendiriyoruz. Üstüne de ufak bir eklenti yapıldı. Ekranda gördüğünüz üzere karavan Mercedes Sprinter orta boy olmasına rağmen oldukça uzun, ferah ve rahat oldu. Yan duvarların beyaz olması, dolapların beyaz olması, her tarafta cam olması, arkamda da cam var, sağ ve solunda da cam var. Gerçekten çok ferah oldu. Yani nefes alabiliyorsunuz rahat rahat. Ayrıca renk seçimleri de gayet güzel oldu. Yani gri çok boğmuyor aracı. Araç hakkındaki fikirlerinizi yorum olarak da belirtebilirsiniz. Sol tarafımda bir kitap okuma lambası var. Anahtarlı. 220 girişimiz. Sol tarafımda size sol tarafım oluyor. 2 adet USB girişimiz. 220 girişimiz ve oturma grubumuz aynı zamanda yatağa dönüşebiliyor. Elen 4'ün en büyük esprisi budur. Elen 6 ile aynıdır. Sadece Elen 6'daki gibi asansör yatak yoktur bunda. Dolaplarımız U şeklinde bir tasarım oldu. Köşelerini açık bırakmak daha rahat ve daha kullanışlı oluyor. Tabii ki de bu müşteri tercihi üzerine yapılıyor. Siz kapalı isterseniz kapalı yaparız. 50-70 devasa bir hekimiz var. Hem sineklikli hem de perdelikli söyleyip duruyorum. Bir kere de göstereyim. Bu şekilde. Bu gerçekten büyük boy bir heki. Karavana ekstra olarak ferahlık ve rahatlık katıyor. Yani tavan kısmında uydu var. 3 tane güneş paneli var. 205 wattlık. Karavanın tavan kısmına bayağı bir şey sığdırdık. Hop, burada bir adet televizyonumuz var. 12 volt ile çalışan. Hemen altında Truma kombimizin kontrol paneli. Televizyonumuzun uydusunu daha önce anlatmıştık ama tekrar üstünden geçmek istiyorum. Bu uydu pahalı ve oldukça kaliteli bir uydudur. Nerede olursak olalım 10 tane ülkeye bağlanabilir. Güzel bir uydudur. Sizlere bu karavanın biraz da teknik detaylarından bahsetmek istiyorum. Karavanımızın enerji sisteminde 3 tane AGM Deep Cycle 90 amperlik akü var. Victron. 50 amperlik bir MPPT solar şarj cihazı. 200 litrelik temiz su deposu. 110 litrelik ikişer atık su depoları. İkisi ayrıdır. Gri ve siyah. Atıktır bunların ikisi.
Karavanda 1000 Watt Thomson bir inverter var. Turbo kombi var, 4000 kalori. Hem ortam hem de suyu ısıtıyor. Set kombi mobil uydu anteni var. Nerede olursak olalım 10 tane ülkeye bağlanabiliyor. Sizlere bu karavanın biraz da teknik detaylarından bahsedeyim. Karavanımızda 90 amperlik AGM Deep Cycle Victron akü sistemi bulunmakta. 50 amperlik MPPT solar şarj cihazı, 1000 Watt Thomson bir inverter, 50-70 bir ortam etkisi, 200 litre temiz su deposu, 110 litre siyah depo, 110 litre gri depo. Turbo kombi 4000 kalori, hem ortam hem de su ısıtıcısı, 220 litrelik 12 volt ile çalışan bir buzdolabı. Karavandaki her şey 12 volt ile çalışıyor. Biz 220 voltu kesinlikle kullanmıyoruz. Çünkü doğada bulunmuyor. Çift kapaklı bir buzdolabıdır bu. Ayrıca 12 volt ile çalışan bir televizyon. Nerede olursak olalım 10 tane ülkeye bağlanılabilen bir setcom ve uydu anteni. 3 tane 205 wattlık tanesi monokristal güneş paneli bulunuyor. Thetford marka 3 gözlü ocak ve fırın var. Triplex. Tamamen gaz ile çalışır. 4 adet kamera var. Gece görüşlü, kayıt özellikle. Karavandaki tüm camlar ithal oldu. Berlin marka. Hem sineklikli hem de perdelikli. Karavanın yan duvarları lake boya oldu. Tavan lambiri oldu. Bunlar boyandı. Tuvaletimiz majoritörlü tuvalet oldu. Bugün sizlere 2016 model Mercedes Sprinter orta şase olan karavanımızın tanıtımını yaptık. Karavanımız Elen 4 serisinin yeni bir imalatı oldu. Karavanı beğendiyseniz veya karavan hakkındaki fikir, öneri, soru, anlatım hakkında öneri veya fikir belirtmek istiyorsanız yorum olarak belirtebilirsiniz bizlere. Yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğenmeniz bizim için çok önemli. Bize destek ve moral vermiş oluyorsunuz. Karavan hakkındaki fiyat soruları için de bize WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Elen altı veya standart modeli fiyatını öğrenmek istiyorsanız veya bu aracın fiyatını öğrenmek istiyorsanız bize WhatsApp'tan işte nokta nokta fiyatını öğrenmek istiyorum diye yazarsanız size paket içeriğini atacağızdır. İlla aramanıza gerek yok. Araç hakkındaki detaylı fotoğraflara web sitemiz ve Instagram üzerinden bakabilirsiniz. Hem Instagram hem de web site adresimiz aşağıdaki linklerde mevcuttur. Öncelikle bu karavanda emeği geçen tüm ustalarımıza teşekkür ediyorum. Araç sahibi Haluk Bey'e teşekkür ediyorum. Bize güvenip aracını teslim ettiği için. Ersun abi, Berru ablaya ve özellikle de sizlere teşekkür ediyorum. Bu videoyu buraya kadar izleyen sizlere. Bundan sonra videolarımız aksatılmadan devam edecektir. Sıradaki videolarımızdan kırmızı bir araç var, mavi araç var. Orhan Şensoy'un, Aytekin Evimiz'in, Koray Battal Bey'in araçları var. Bunlar en çok öne çıkan araçlar. Hepsine buradan selam olsun. Bizi izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.